Akçakoca'yı bir mühendis gözüyle planlı kent haline getirmek için hiçbir yerel yöneticinin yapamadığı bir mücadele örneği sergileyerek sahil projesini uygulayan ve bu projeyle ödül alan eski belediye başkanı Fikret Albayrak, memleketini özlenen günlerine geri döndürmek için yeniden göreve talip oldu ve parti içerisinde yapılan oylama sonucunda bir kez daha adaylık ipini göğüsledi. iki bin dokuz iki bin on dört yıllarını kapsayan başkanlık döneminde Akçakoca'nın daha modern bir çehreye bürünmesi için büyük bir mücadele veren ve beş yıla onlarca büyük yatırım sığdırarak kentin turizm şehri olması yolundaki en önemli adımı atan Albayrak'ın hizmet odaklı çalışmaları aradan geçen on yılda ilçe sakinleri tarafından daha takdirle anılıyor. Akçakoca'nın yeniden şaha kalkması için toplumun her kesiminden gelen sese kulak vererek yeniden aday adayı olan ve partililerce adayımız sensin desteğini alan Albayrak, on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü nedeniyle basın mensuplarını ilçedeki bir restoranda ağırladı. C H P Akçakoca İlçe Başkanı Tuğrul Abanoz ve İlçe Yönetim Kurulu üyelerinin de hazır bulunduğu sohbet havasındaki kahvaltıda konuşan C H P Akçakoca Belediye Başkan Adayı Fikret Albayrak, görev yaptığımız dönemde turizmde en iyi noktaya getirmek için çaba sarf ettiğimiz Akçakoca'mız bugün kötü yönetim yüzünden mavi bayraklarından da oldu. Görev yaptığımız beş yılda yaptıklarımız, gelecek beş yılda yapacaklarımızın teminatı. Tek arzumuz Akçakoca'mızı her anlamda hak ettiği noktaya ulaştırmak. Bunun için bir dönem değil, en az iki üç dönem istiyoruz. Teşkilatımızın her anlamdaki desteği ve halkımızın teveccühüyle sandıktan zaferle çıkacağız, kazanan Akçakoca'mız olacak dedi. C H P Akçakoca Belediye Başkan Adayı Fikret Albayrak'ın proje ve icraat adamı olduğunun altını çizen C H P İlçe Başkanı Tuğrul Abanoz da, Akçakoca'nın tecrübeli bir belediye başkanına ihtiyacı var. Yerel yönetimde bilgi ve tecrübe çok önemli. Akçakoca'yı Fikret Başkan'la yeniden ayağa kaldıracağız şeklinde konuştu.